Ben ağzımı oynatıyormuş gibi yapıyorum. Gülme ya. Of. Rejim çok sağlam ya. Kamu spotu. Çok saçma oldu buraya. Üçüncü. Başlıyoruz. La. Merhaba arkadaşlar, ben Melis. Marmara Üniversitesi Management Club YouTube kanalına hoş geldiniz. Yönetim Bilişim Sistemleri İngilizce 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün bölüm hakkında merak edilenleri konuşacağız. Hem sosyalliği hem teknolojiyi bir arada kullanabileceğim bir alan olduğu için yönetim bilişim sistemlerini tercih ettim. Marmara Üniversitesi'ne gelecek olursak köklü geçmişi sayesinde edinebileceğim network paha biçilmezdi. O yüzden Marmara Üniversitesi de benim tercihim oldu. Bölüm dersleri zor mu? Kime göre neye göre oluyor? İşletme derslerinden de ödün vermiyoruz. Yazılım derslerinden de ödün vermiyoruz. İkisi bir arada aslında bazı dönemlerde zorlaşabiliyor. Ama onun dışında çok da zorladığını söyleyemem. Daha sohbet havasında ve sosyal geçiyor diyebilirim. Bölüm dersleri hem işletme dersleri odaklı hem de yazılım dersleri odaklı ilerliyor aslında. İkisinden de taviz verilmiyor ve ikisinden de yeteri kadar alıyorsunuz. İşletme derslerinin arasında pazarlama, muhasebe, finans, ekonomi gibi birçok dal var aslında. Bunu ileriki dönemlerde siz seçmeli derslerinizle de yine pekiştirebiliyorsunuz. Kendi uzmanım alanlarınıza göre. Yazılım alanlarında da ilk başta algoritma yapısına giriş dersi alıyoruz. Bu sebeple hem yazılım dünyasına kolay adapte olabiliyoruz hem de bunu işletmeyle nasıl bağlayabiliriz buna adapte oluyoruz. Daha sonradan yazılım programlama dillerine girmeye başlıyoruz. Evet, orada biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü işletme dersleri de ağırlaşmaya başlıyor. Yazılım dersleri de ağırlaşmaya başladığı için bu sürece alışma süreci diyeyim. Yani bu süreç biraz yıpratıcı olabiliyor. Ama alışılmayacak bir durum yok. İnanılmaz zor gelen bir durum da yok. Hepsiyle başa çıkabilirsiniz. Eğer hazırlık okursanız okulun hazırlık kursları eminim ki yeterli gelecektir. Çünkü üstünkörü anlatılan bir durum olmuyor. Herkes gerçekten hakkıyla öğrenerek geçiyor. İngilizcesi için de aynı, Almancası için de aynı. Birinci sınıfta zaten öğretmenler daha toleranslı davranabiliyorlar dil konusunda. Tamamen İngilizce de işlense dersler, yine de anlamadığımız kısımlarda hocalarımız herhangi bir ters cümle kurmuyor bizlere. O konuda gönül rahatlığıyla derslere katılabilirsiniz ki bu da öğretmenlerin motivasyonunu da artıran bir durum. Staj bulmak zor mu? İkinci sınıfın yaz döneminde eğer herhangi bir staj deneyiminiz yoksa evet, bu süreç biraz zorlaşabiliyor. Ama okulumuzun yaptığı büyük çaplı anlaşmalar olduğu için bu süreci de kolaylaştırmaya başladı bu durum. Benim burada nacizane bir tavsiyem kulüp aktivitelerine çok katılmanız. Ben kendi stajımı şu an o şekilde buldum.
Bana o şekilde ulaştılar. Ne kadar çok network edinirseniz bu da size o kadar fayda sağlıyor aslında. Kulüp aktivitelerimize bekliyoruz. <laughs> Mezun olduktan sonra isterseniz işletme alanında da, isterseniz yazılım alanında da daha çok bizim bölümümüzle senkronize olan danışmanlık şirketlerinde de çalışma imkanınız oluyor. Çok yönlü yetiştirildiğimiz için iş olanakları da bir hayli yüksek oluyor. Öğretim kadromuz işletme yönünden de yazılım yönünden de alanında uzman kişiler ve sektörden gelen kişiler tarafından oluşturulduğu için bu da artı bir yön sağlıyor Marmara Üniversitesi'ne. Bölümümüzün kontenjanı da az olmasından dolayı hem öğretmenler daha iyi ilgilenebiliyor hem de dersler daha da kaliteli geçebiliyor. O yüzden öğretim üyesi sayımız da gayet yeterli oluyor. Polonya, Hollanda, Fransa gibi birçok ülkeye Erasmus imkanı sağlamakta. Daha detaylı bilgiye okulumuzun uluslararası ofis sayfasından ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'deki temsilciliğini sadece bizim üstlendiğimiz International Week İstanbul'da da küçük Erasmus yapabilme fırsatını sağlıyoruz. Nedir bu küçük Erasmus? Çeşitli ülkelerden anlaşmış olduğumuz okullarla beraber oradan Türkiye'ye, Türkiye'den de o okullara öğrenci değişim programı oluyor. Aynı zamanda hem ülkenin yaşam tarzını hem de iş dünyasını yakından tanıma fırsatımız oluyor. Bunun için de daha detaylı bilgiye IV İstanbul Instagram sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Mezun olunca isterseniz işletme alanında, isterseniz yazılım alanında çalışabiliyorsunuz. Ben yazılım alanına ilgi duyduğum için şu anki stajımı da yazılım alanında bir şirketle devam ettiriyorum. Mezun olduktan sonra da yine bu alanda kalıp uzmanlığımı bu alan üzerine yapmak istiyorum. Benim bölümü tercih edeceklere tavsiyem de bol bol eğlenin, bol bol aktivitelere katılın, bol bol sosyalleşin. Ders konusunda sadece derslerinize odaklandığınızda bile gerçekten alanınızda zaten çok yetkin olarak mezun oluyorsunuz. O yüzden hazırlık senenizde 1'de ve 2'de de hayatınıza farklı renklerin de girmesini sağlayabilirsiniz. Kariyer kulüplerine katıldığınız gibi aynı zamanda kültürel olarak hobilerinize yönelik kulüplere de göz atmanızı tavsiye ederim. Bu da hayatınıza güzel bir renk olacaktır. Benim söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Daha fazla merak ettiğiniz bir şeyler olursa yorumlarda buluşalım. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.